Geçiş yaptık. Ocak ayının üçüncü haftasında Boğa burcu kadınlarına ve Boğa burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Ocak ayının üçüncü haftasında Boğa burcu kadınlarına ve Boğa burcu erkeklerine ne mesaj gelecek, nasıl bir farkındalık içerisinde olmalıyız hep birlikte göreceğiz. Sevgili Boğa burcu kadınları ve Boğa burcu erkekleri, Ocak ayının üçüncü haftasında pardon. Ocak ayının üçüncü haftasında sevgili Boğa burcu kadınları ve Boğa burcu erkekleri, potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akrabalarınız ve ailenizle olan iletişiminiz nasıl seyredecek hep birlikte göreceğiz. Boğa burcu kadınları için kartlarımı karıyorum. Boğa burcu kadınları Ocak ayının üçüncü haftası için kartlarımı kestim. Evet sevgili Boğa burcu kadınları, Ocak ayının üçüncü haftasında bazı um, toplantıların iptali, bazı görüşmelerin iptali, bazı um, anlaşmaların um, daha sonraki zamanı ertelenmesi, işlerin uzamasıyla birlikte bazı anlaşmalarla ilgili durumların problemli bir süreci başlamış sevgili Boğa burcu kadınlarında. Aslında sevgili Boğa burcu kadınları Ocak ayının üçüncü haftasında aşk hayatınızla ilgili olan bölümde ee, artık bir şeyleri çekinmeden söyleyen, ağzına ne gelirse saydıran, e, duygularını ve hislerini bir anda açığa vuran Boğa burcu kadınları. İlişkiniz bu hafta biraz daha sizin sorumluluğunuzla ilgili olan kısımla sarsılıyor. Sanki ilişkinizde sizin de almanız gereken yükümlülükler var. Sizin de yapmanız gereken, sizin de uymanız gereken bir takım kurallar var. Sizin de ailenizle ilgili ve ilişkinizle ilgili olması gereken ve yapılması gereken bir takım sorumluluklar var. Siz bu sorumluluklardan kaçmış ya da başkası üzerine devrederek kendiniz hovarda ya da vurdum duymaz tavırlarla bir takım ciddiye alınması gereken durumları ciddiye almadan oralardan kaybolmuşsunuz. Ama gelin görün ki bu hafta o kaybolduğunuz, ciddiye almadığınız ilişkinizde ve kariyer yaşantınızda ee, Ciddiye almadığınız bu olaylar maalesef ki bu hafta gündeminizde sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınlarının bu hafta bazı işlerinin iptal olunmasıyla birlikte e, ya da bazı iş orta, iş arkadaşlarınızın işten çıkmasıyla birlikte ya da kariyer yaşantınızla ilgili bir sonuç, e, bir problemin e, başkası halletmesi gereken bir durumun e, sorumluluğu da sizin üzerinize yüklenmesiyle birlikte e, ailede bazı işlerin sizin üzerinize kalmasıyla birlikte e, biraz böyle yorucu bir hafta sizi bekliyor aslında sevgili Boğa burcu kadınları. Siz aslında bu hafta hiçbir şeyden çekinmez, hiçbir şeyden tedirgin olmaz. Her şeyi yapmak eylemleri içerisinde enerjiniz yüksek, bir korkunuz yok. Hiçbir şeyden korkunuz yok. Allah tabii hariç. E, tövbe haşa. Bunun haricindeki hiç kimseden korkmuyorsunuz. O kadar deli cesareti var ki üzerinizde. Bir takım sorumlulukları üzerinize almak eylemleri içerisinde de olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu haftaki enerjiniz öyle bir enerji ki sevgili Boğa burcu kadınları. Ben her şeyin üzerinden gelebilirim. Bunlar bana vız gelir. Ben bütün her şeyi kendi bilgimle, kendi yap-, yaptırımlarımla, kendi e, öğretilerimle, kendi paramla, kendi çevremle her şeyi yaptırabilirim. Neyse o e, yapılması gereken. Böyle e, biraz deli cesareti var bu hafta üzerinizde ve bu deli cesaretinden kaynaklanan bir e, çalışma arzunuz var ve ama bu çalışma arzunuzda da aslında e, baş, hmm, uğrak noktalarınız, muhatap olduğunuz kişiler sizi çok fazla yorabilir bu hafta. Sizi bu hafta inanılmaz derecede e, bir yere gidiyorsunuz, orada bir problem, o problemi halletmek için tekrar geri dönüyorsunuz. Geri döndüğünüzde işte bir şeyler toparlanmış, her şey hallolmuş. Siz tekrar bir evrağı, bir şeyleri toplayıp gidiyorsunuz. Orada işte bayağı bir bekleme süreçleri ya da işte başa çıkmak eylemleri içerisindeyken başka bir sorumluluğun, başka bir telefonun, başka bir olayın, başka bir olay zincirinin üzerinize gelmesiyle birlikte bu hafta biraz e, hallaç pamuğuna dönmüş bir Boğa burcu kadınından bahsedebilirim. Çünkü Boğa burcu kadınlarının yanında bu hafta o çok güvendiğiniz arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, Toplu olarak hareket ettiğiniz ve planlanmış bir organizasyonda olan o arkadaşlarınız maalesef ki bu hafta sizi tek başınıza bırakacaklar. O kadar çok sorumluluk yüklenecek ki üzerinize. Bir yandan her şeyi yapmak eylemleri içerisinde ne iş olsa yapılır, her işin üstesinden gelinir ama nerelerden başlayacağınız hususunda hallaç pamuğuna dönen, yani ilk önce bir mühür basılması gereken bir yer varsa siz gidiyorsunuz ilk önce notere. Noterden çıkıyorsunuz kaymakamlığa. Kaymakamlık diyor ki size işte bunu imzalatmanız gerek. Tekrar dönüyorsunuz falan. Böyle enerjisi allak bullak olmuş bir Ocak ayının üçüncü haftası sizi bekliyor. Hani e, en basit örneği sağlık ocağına önünden geçiyorsunuz. Hadi diyorsunuz bir aşı vurulayım. Hazır geldim. Sıraya girmeden böyle tam aşı vurulmak için giriyorsunuz sağlık ocağına, bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben aşı vurulacağım. Randevunuz var mı diyorlar. Yok diyorsun. Ve orada diyorlar ki telefonla aramadan, randevu almadan gelmeyin, aşı vurmuyoruz. Siz tekrar hop geri dönüyorsunuz ya da orada arıyorsunuz, randevu alıyorsunuz falan filan. Ya da böyle işte bir sürü böyle eksiklerin zamana bırakılması, tekrar tekrar gidip gelmek gibi böyle e, biraz böyle harmanlanma zamanı denebilir aslında. Boğa burcu kadınları için öğretiler hususunda, e, başvuru noktalarınız hususunda, başkalarının sorumluluklarını yüklenmek hususunda alacağınız sorumluluklar varmış bu hafta. E, bazı bu zamana kadar kaçtığınız, başlamak istemediğiniz, görmezden geldiğiniz, ay bu işte yapılır mı, ben olsam asla yapmam dediğiniz bir takım olaylar bu hafta gündeminizde. Büyük konuşmamak gerekirmiş arkadaş dediğiniz zaman aralığı Ocak ayının üçüncü haftasında sizi bekliyormuş sevgili Boğa burcu kadınları. Ben de Boğa burcu kadınıyım bu arada. Böyle bir şimdi bana hadi oradan falan diyorsunuz ama ben de Boğa burcu kadınıyım. O yüzden ben de nelerle karşılaşacağım bilemiyorum. Sorumluluklar bu hafta biraz daha artıyormuş. Bazı iş ortaklık, bazı iş ortaklıklarınız bozuluyor ya da e, askıya alınıyor gibi bazı kutlamalarınızın iptali var bu hafta. Bu iptaller doğrultusunda e, planlanmış olan zamanın maalesef ki bu arkadaşlarınız doğrultusunda e, askıya alınması sizin planlarınızın değişmesinden kaynaklanan sıkıntı e, hanenizde tabii ki e, farklı alanlarda koşturmak gereğine sebebiyet verecekmiş. Sevgili Boğa burcu kadınlarım.
Bir de Boğa burcu kadınlarına şöyle bir şey söyleyeyim. Artık o üzerinizde taşıdığınız eğer bir tılsımlı taşınız varsa, uğurlu saydığınız, sürekli böyle artık hani sanki size çocukken takmışlar onu bir daha da hiçbir zaman çıkarmamışsınız gibi böyle sürekli kolye bir şey takıyorsanız üzerinize, bileklik hep kolunuzdaysa, bir yüzük, evlilik yüzüğü haricinde taktığınız böyle hani aksesuar olsun gibi böyle bir şeyler varsa bu hafta onları üzerinizden çıkarın diyor kartlar. Hani sürekli böyle hep böyle üzerinizden hangi ya aylardan beri tılsımına inandığınız bir şey varsa artık onların enerjisi falan bitmiş. Artık onları çıkartıp atın. Bu hafta özellikle ocağın üçüncü haftasında takmamaya özen gösterin. Artık o enerjiden çıkmanız gerekliymiş. Sevgili Boğa burcu kadınları. Ya da şey de olabilir, hani bir ihtiyaçtan dolayı bu mücevheratların satımı ile ilgili bir durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bir takım sorumlulukların yüklenmesiyle birlikte bazı ım, ihtiyaçtan ötürü satacağınız yerler, sorumluluklarınızın artması, ödemelerin artması ile birlikte gözden çıkardığınız bazı aksesuarların satımı ile ilgili bir durumlar. İş ortaklıklarınızın bitmesi, kariyer yaşantınızın sallantıda olması, ee, bunlarla ilgili bir durum var aslında Boğa burcu kadınında. Bir e, olaydan kaçar iken başka bir olaya tutulmak denilen olay bu galiba. Sevgili Boğa burcu kadınlarında. Aynı şekilde bir yerden beklentiniz var ama başka bir kapının açılmasıyla birlikte başka bir enerjiye geçiş, başka bir enerjiden başka bir enerjide var olmak. Böyle bir yoğunluk var sizin bu hafta hayatınızda. Gözü kapalı bir şekilde gittiğiniz, hiçbir şey olmaz dediğiniz, hiç şüphelenmediğiniz, hiç kuşkulanmadığınız, hiç kurgulanmadığınız alanlar var aslında. Zaman zaman, zaman aralıklarında ve Boğa burcu kadınları bu zaman aralıklarında ki bu e, hiçbir zaman şüphelenmediğiniz bir şeylere imza attığınız bir yerler var ise ya da imza beklediğiniz bir yerler var ise, bir takım sorumluluklar yüklendiyse ve e, nasıl olsa bir şey olmaz dediğiniz bir durumdan Sanki böyle bir kağıtlar da geliyor. Bir e, ödenmesi gereken taksitler mi diyeyim, unutulmuş bir yerlerde e, borcunuz mu var, bir şey mi var, taksitlendirdiğiniz, ödemediğiniz ama sizin üzerinizdeki sorumluluktan bahsediyorum. Yani siz imza atmışsınız, sizsiniz borçlu. Siz birisine ve, ve, vekil olmuşsunuz, kefil olmuşsunuz. Ödememiş, kefil olduğunuz için sizsiniz sorumlu, sizsiniz muhatap. Böyle bir enerji var bu hafta. Ya da siz ödemiyorsunuz, birilerine gidiyor işte evraklar falan. Onlarla ilgili böyle bir zaman aralığı var Sayın Boğa burcu kadınlarında. Bir işe başlamışsınız, bir kariyer yaşantınız başlamış. Bu kariyer yaşantınızda bir anlaşma yapmışsınız ama sizin yapmanız gereken telefona bakmak, işte gelen misafirleri ağırlamak, sekreterlikten bahsediyorum. Bunun haricinde size demişler ki çay da yapacaksın, temizlik de yapacaksın, ee, camları da sileceksin, yemek de yapacaksın, şunu da yapacaksın, bunu da yapacaksın derken böyle olur olmadık böyle bir sürü sorumluluklar yüklenen bir zaman aralığı var Sayın Boğa burcu kadınlarında. Yani böyle e, bir patronsunuz, ay, muhasebeciniz çıkmış. Sizin normalde toplantılara girip anlaşma yapmanız gerek. Hop, muhasebeyi de alıyorsunuz. Akşam muhasebeyi de siz tutuyorsunuz. Muhasebeden çıkıyorsunuz. Çaycınız gitmiş. Gece geç saatlere kalmışsınız. Hop kahve yapıyorsunuz. Şudur budur. Yani bireysel olarak kendi yaptırım gücünüzün, enerjinizin fazla olduğu bir zaman aralığı. Bu yüzden bu zamana kadar böyle tılsımlı saydığınız, ben de bunları çıkartayım. Ben de bunları e, uzun zamandan beri bu yüzükleri kullanıyorum. E, burç yorumlarında. Ben de bu hafta bu takılarımı takmayayım. Bakalım e, işe yarayacak mı? Belki de tılsım gitmiştir, enerjisi gitmiştir artık. Sizin de böyle varsa bu hafta bunlardan sıyrılın. Sevgili Boğa burcu kadınları. Ocak ayının son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Boğa burcu erkeklerine. Sevgili Boğa burcu erkekleri, bakalım aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlar, dostlar, akrabalar, aileler için Boğa burcu erkeklerine kartlar ne söyleyecek? Boğa burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Boğa burcu erkekleri Ocak ayının ikinci hafta, Ocak ayının üçüncü haftası için kartlarımı kestim. Ocak ayının üçüncü haftası Boğa burcu erkekleri.
Aa, sizde de aynı kart çıktı. Boğa burcu erkekleri, boğa burcu kadınları gibi bu hafta inanılmaz böyle saçma sapan sorumluluklar, sizin yapmamanız gereken ama üzerinize kalan sorumluluklarla baş başasınız. Sevgili Boğa burcu erkekleri, siz de aynı şekilde Boğa burcu kadınları gibi Boğa burcu erkekleri de aynı şekilde üzerinde aslında size ait olmayan, sizinle, sizin alanınız olmayan ama mecburi şekilde yapmanız gereken bir takım sorumluluklar olacakmış. Bu sorumluluklar belki ütü yapmak sorumluluğu, evi toplamak, yemek yapmak, işte faturalardaki o yoğun fatura yüklenmesinin bir başka bir şeyin daha yüklenmesiyle birlikte farklı bir enerjinin yüklenmesi, belki de bir çocuğu, çocuğunuz var ise çocuğunuzla ilgili olan kısımda bir sorumluluk almak gibi bir enerji var. Yani daha önce hiç bu sorumluluğu almamışsınız, hep kaçmışsınız ve e, bu hafta bu enerji sizin üzerinizde olacak. Bakalım Boğa burcu erkekleri bu sorumluluklar karşısında ne kadar potansiyelini gösteriyor, ne kadar e, yapabiliyorsunuz. Daha önce yapmadığınız, daha önce sorumluluğunu almadığınız, daha önce e, kaçtığınız bir takım olaylar bu hafta gündeminizde olacak. Ve siz yeniden kaçacak mısınız, kaçmayacak mısınız? E, kaçtığınız için bir pişmanlık ya olduysa bu, bu hafta e, şöyle söyleyeyim. Şimdi Boğa burcu erkeklerinin şurada bir kartı var. Özellikle bunu ifade ediyor. Diyor ki biz senin daha önce <clears throat> bir olay mertebesinde gerek ilişkinle ilgili, gerek ailenle ilgili, gerek nefsinle ilgili, gerekse e, ahlakınla ilgili seni bir sınav mertebesine tuttuk sevgili Boğa burcu erkeği. Ve sen bu sınav mertebesinde bazı yapmadığın olaylar için üzüldün. Keşke yapsaydım, keşke gitseydim, keşke alsaydım, keşke, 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 keşke dediğiniz olay var ya, bu hafta o keşkeyle karşı karşıyasınız. Keşke gitseydim gönlü olsaydı. Keşke son bir kere gitme deseydim. Keşke seni seviyorum deseydim. Keşke elini tutabilseydim. Keşke ağzıma şu cümle de geldi, bunu da söyleseydim dediğiniz bir cümle var ise bu hafta sanki böyle bir e, reenkarnasyon gibi. E, yok, reenkarnasyon daha reenkarnasyon şeydim. E, daha önce yaşan, yaşanmış gibi bir olayın tekrar gündeme gelmesiydi değil mi? Öyle yanlış hatırlamıyorsam. E, sanki bir reenkarnasyon yaşanacak. Bu olayı ben daha önce yaşamıştım ve çok pişman olmuştum. Ya da ben dersimi almıştım dediğiniz bir olayla karşı karşıyasınız bu hafta. Yine, yine, yine. Bu olay muhtemel olasılıkla sizin kariyer yaşantınızla ilgili olan bir yapıyla ilgili bir keşke iş yerinde şunu da giyseydim, bu cümleyi de söyleseydim ya da bu evrağı da tamamlasaydım ya da iş arkadaşlarımı, bu problemli arkadaşlarımı iş yerime getirmeseydim de işimden olmasaydım. Bak başıma bela yaptılar ve ben işimden oldum dediğiniz bir durumlar var mı? Pişman olduğunuz, gözden kaçırdığınız, üzerine düşmediğiniz, daha önceki yaşantınızda, yani daha önceki yaşantınız diyorum, yakın geçmiş ya da uzak geçmişte yaşadığınız bir takım olaylar zincirinde keşke dediğiniz olayların ve sizin kaçtığınız, sorumluluk almadığınız bir durumun gündeme gelmesiyle birlikte sevgili Boğa burcu erkekleri bu hafta bir sınav mertebeniz var bununla ilgili. Bir sorumluluk almak istiyorsunuz ama bu sorumluluktan da bir o kadar kaçıyorsunuz. Bir işe girmek istiyorsunuz ya da bir işte çalışıyorsunuz. Bunun haricinde başka bir şeylerle gündeminizi oyalamak hem istiyorsunuz hem istemiyorsunuz. Bununla ilgili pişmanlıklar yaşadıysanız, bu pişmanlıklarınızın doğrultusunda bir takım olaylar artık sizin üzerinize yoğunlaşmış. Bir takım yo- e, olayların yoğunlaşmasından dolayı sevgili Boğa burcu erkekleri, sizin bazı olaylara bakış açınız değişmiş, bazı durumlardan kaçma durumuna geçiş yapmışsınız. Kaçış yaparken kaybettikleriniz olmuş. Kaybettiklerinizin kaybederken kazanımlarınızla mutlu olmaya çalışmışsınız ve bu, bu kazanımlarınızla mutlu olmaya çalışırken siz e, maalesef ki üretici zekanızı, e, sanatsal zekanızı, kapasitel zekanızı arka plana geçiş geçirmişsiniz Sayın Boğa burcu erkekleri.
Bir şeyleri kabullenmiş aslında Boğa burcu erkekleri. Daha önceden e, üreten, çalışan, yapan, e, el becerileriyle uğraşan, e, hobi alanlarıyla ilgilenen, kendine e, özen gösteren, e, bir kağıttan kağıt gemi yapıp, kağıt geminin yanında uçak yapıp, uçağın yanında gül yapıp, böyle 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 bir şeylerle işte e, çubuklarla bir resim yapan bir boğa burcu erkeği ne hikmet artık şey yapmış, bunlardan vazgeçmiş. Bu hafta sanki böyle bunlardan vazgeçtiğiniz için belki de bu kadar çok sorumluluk yüklenmiş. Bu kadar çok hayatı ciddiye almak, bu kadar çok e, tutum, hmm, bu kadar çok tutarlı davranmak, bu kadar çok güçlü olmak bazı yönlerinizi kaybettirmiş. Ve bazı yönleriniz kaybolduğu için bu hafta farklı durumların, farklı sorumlulukları size yüklenecekmiş sevgili Boğa burcu erkekleri. <clears throat> Yönelebiliyorsanız tekrar hobi, hobi alanlarınıza, sanat alanlarınıza, meditasyon alanlarınıza, vücut geliştirme salonlarına, tekrar o neşe dolu, kendisine bakan ve hobi alanlarında e, değişiklikler yapıp kendini mutlu eden, çevresine de bir şeyler öğretmeye çalışan Boğa burcu erkeğine dönüş yapma e, durumlarınız olur ise sizin açınızdan daha iyi olur. Çünkü e, şu an için siz bu hafta özellikle ödenmesi gerekenler, yapılması gerekenler e, ve çözüm arayışları içerisindeyken unutulmuş bazı olayların gündeme gelmesiyle birlikte onlarla da birlikte böyle hallaç pamuğuna döneceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapıyorsunuz. Bu yüzden bir an önce sevgili Boğa burcu erkekleri tekrar e, bu sanatsal el becerilerinize geri dönmek eylemleri içerisinde, yani vakit buldukça böyle kendinizi şey yapmaya çalışın. Ailenizden e, soyutlamak demeyeyim de böyle e, biraz kendinize dönmenizi tavsiye ediyor kartlar. Biraz daha böyle el becerileriniz neyse bu hafta onlara yoğunlaşırsanız sizin açınızdan daha iyi olur. Çünkü bunlar yavaş yavaş kayboluyor. Yavaş yavaş artık sorumluluklar artıyor. Yavaş yavaş hayat mücadeleleri sizin göremediğiniz bazı e, hayatın gerçekleriyle yüzleşerek bazı yani yüzleştiğiniz olaylarda e, Ben neredeydim, ne yapıyorum dediğiniz çok böyle kapasiteli alanlar da var. Sırf böyle teknoloji işte öğreniyoruz, şudur budur değil. Şu an benim e, çok böyle takipçim var. E, çalışmayanlar da var. E, bir mesleği sahibi olmayanlar var, iş bekleyenler var, e, işte çalışanlar var. E, onların el becerilerinin artması gerekiyormuş. Diğer taraftan e, sorumlulukları artan Boğa burcu erkeklerinin çıkmazda olan bir süreci var. Bu çıkmazda olan süreçte çık- çıkar arayışlı noktalarda unutulan bir durumun tekrar gündeme gelmesiyle birlikte oradan sebeplenmesi var. Oradan sebeplenirken el becerilerinin de işe girmesi var. Daha önceden yaptığınız ama artık unuttuğunuz, gündeminize almadığınız bir durumun tekrar şekillenmesiyle ilgili bir durum var. Sevgili Boğa burcu erkekleri bu hafta. Yani birazcık karışık. Boğa burcu kadını da Boğa burcu erkeği de bu hafta biraz duygusal anlamda ve hayat anlamında biraz e, sorumluluklarınız ve yapmanız gerekenler hususunda e, bir tık daha e, alanlarda göreceğiz sizi. Ben de Boğa burcuyum. Ben de aynı şekilde yapılması gereken, koşturulması gereken işler neyse bunların sanki daha fazla artışıyla e, koşuşturma içerisinde olacak bir Boğa burcu kadını ve Boğa burcu erkeğinden bahsedebilirim. Ocak ayının üçüncü haftası için. Ocak ayının son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Wow.